Ayak İşleri dizisi, Gain platformunda yayınlanan bir Türk komedi dizisidir. 2021 yılında başlayan dizi, başrollerinde Çağlar Çorumlu ve Güven Murat Akpınar'ı barındırıyor. Dizi, zengin bir iş adamı için çalışan ve birbirinden tamamen farklı karakterlere sahip olan Vedat ve Evren'in maceralarını anlatıyor. Konusu, Vedat tecrübeli bir görev adamıdır. Evren ise felsefe eğitimi almış, politik doğrucu bir gençtir. İkili, zengin patronlarının aşırı önemli ayak işlerini halletmekle görevlendirilir. Görevler sırasında yaşadıkları absürt ve komik olaylar izleyicilere bolca kahkaha vaat ediyor. Dizi, aksiyon, macera ve mizah dolu bölümleriyle dikkat çekiyor. Vedat ve Evren'in zıt karakterlerinin uyumu her bölümde yeni ve ilginç görevlerle birleşerek izleyiciyi ekrana kilitliyor. Eğer eğlenceli ve sürükleyici bir dizi arıyorsanız Ayak İşleri tam size göre.
Planlama departmanından Samet Cengiz'ler. Efendim çok yakında harika bir kebapçı biliyorum. Hadi oraya gidelim. Bir koşu gidip gelelim. Hadi buyurun.
Yok ya, burası iyi işte. Açlıktan geberiyoruz.
Var Bunlar dizisi 2022 yılında yayınlanmaya başlayan bir Türk komedi dizisidir.
Ben bir adım daha atamam artık.
Dizi, iki yakın arkadaş olan Samet ve Tufan'ın gündelik hayatın monotonluğunda yaşadıkları absürt ve komik olayları konu alıyor.
Hayırdır, tanıdıkların herhalde. Ha, eş dost akraba gelmiş. Ha güzel, eş dost akraba. Onlara ayrı muamele ediyorsun.
Samet ve Tufan sürekli olarak kendilerini beklenmedik ve tuhaf durumların içinde bulurlar.
Estağfurullah. Hayal kırıklığına uğradım.
Bu olaylar sıradan yaşamlarını renkli ve eğlenceli hale getirir.
Eşyalarını topla Tufan. Hayır müdürüm ya, ne oluyor hemen eşyanı topla falan. Bu akşamı tamamlayayım bari ne olur.
Dizinin başrollerinde Giray Altınok ve Kerem Özdoğan yer almaktadır.
Zayıflığa müsaade edemem. İyi tamam.
Var Bunlar, komedi ve absürt olaylarla dolu
Yapacağım.
Evladım bakar mısın?
eğlenceli bir dizi arayanlar için ideal bir seçimdir.
Kardeş, kardeş, kardeş. <laughs> Biz seninle mezelere bakalım ha, değil mi? <laughs> Deli ya.
Nerede ulan bizim menü?
Tufan.
Nerede bu menü be?
Oyuncu kadrosu Feyyaz Yiğit Çakmak, Yılmaz, Kıvanç Kılınç, İlkan, Ahmet Kürşat Öçalan, Ersoy, Celal Öztürk, Berk, Elçin Atamgüç, Meryem. Dizi bölüm süresi ortalama 43 dakika.
İnsanın iki şeytanım var. Yokluktaki sabrı ve varlıktaki tavrı.
Türk komedi sezonlar şu ana kadar 5 sezon yayınlanmıştır.
Biraz objektif ol ya.
Sen gevezesin, hastasın.
Öne çıkan özellikler dizi, günlük hayatın sıradan olaylarını absürt bir mizahla ele alarak izleyicilere farklı bir komedi deneyimi sunuyor.
Sen kendine bak be. Sus, git, git, git.
Yılmaz ve İlgan'ın arkadaşlıkları ve sürekli didişmeleri dizinin ana dinamiğini oluşturuyor.
Flört okey, heyecan güzel. Daha önemlisi zeytinyağlı
Mizah anlayışıyla dikkat çeken günlük hayatın
Senin babama söylerim, çok fena kızar.
Senin buna ne hakkın var ya?
tuhaflıklarını ve beklenmedik olaylarını komik bir dille anlatıyor.
Kim o adam? Bir kere de haksız çık be Yılmaz.